Evet değerli arkadaşlarım, tekrardan herkese merhabalar. Bu sefer anayasaya giriş kısmımızla ilgili biraz soru çözelim, anlattığımız konuları pekiştirelim. Hazırsak ilk sorumuzla başlayalım mı? Evet, ilk soruda ne sormuşuz? Cumhuriyet döneminde ilk kez hangi yıl yapılan milletvekili seçimlerinde birden çok siyasi parti katılmıştır? Evet, çok partili anlayışa biz ilk kez ne zaman geçtik? Demokrat Parti'nin katılımıyla bin dokuz yüz kırk altı yılında hem çok partili hem de tek dereceli seçim uygulandı. Hatta bu seçimleri Demokrat Parti kazanamadı. Kazandığı sene bin dokuz yüz elli idi. Çünkü orada gizli oy ve açık sayım döküm unsuruyla seçimler yapılmıştı. İkinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi seksen iki Anayasası'nın başlangıç bölümünde yer almaz? Anayasamızın bir koca başlangıç metni vardır. Ki bu başlangıç metnine de ilk yer veren anayasa altmış bir Anayasası'dır. Ve bu anayasanın bu başlangıç metni içerisinde eşitlik ve sosyal adaletten bahsedilir. Anayasa ve hukukun üstünlüğü, yurtta sulh, cihanda sulh, arzu ve azminden bahsedilir. Milli egemenlik anlayışı vardır. Ama kuvvetler birliği. Bakın değerli arkadaşlarım, bizim kuvvetlerimiz yasama, yürütme ve yargıdır. Bunlar bir değil, ayrıdır. O yüzden cevap A şıkkı. Üçüncü sorumuza gelelim. Semra kız kardeşi olan Tuğba'yı Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sosyal devlet olduğunu ve bu sebeple de aşağıdaki durumların uygulandığını söylemiştir. Peki hangisi doğru bir bilgi olarak verilmemiştir? Sosyal devlet anlayışında milli gelir ki zaten sosyal devlet para, mal, mülk bunlar. Milli gelirin adaletli dağılımı, evet. İşsizliği önlemek en temel unsurudur. İstihdam sağlar, evet. Vergide adalet, evet. Ama kanuni hakim güvencesi dediğimiz yapı bir sosyal devlet anlayışı değildir. Ne demek kanuni hakim? Bir hukuk devlet yapısıdır. Çünkü kanuni hakimde bir kişi bulunduğu mahkeme dışında bir yerde yargılanamaz ilkesi vardır. Bu da sosyal devletin bir unsuru değil, bir hukuk devletinin şartıdır. Dördüncü sorumuza bakalım. Kadir, arkadaşı olan Doğan'a yapılacak olan seçimlerde oy kullanamayacağını söylemiştir. Doğan aşağıdaki sebeplerden hangisinden dolayı oy kullanamamaktadır peki? Subay olduğu için mi oy kullanamıyor? Hayır, subaylarımız oy kullanabiliyor. yirmi yaşında olduğu için mi? Yok, yirmi yaşında sen oy kullanabiliyorsun. Kısıtlı, kısıtlı bireyler, mahkemece kısıtlanmış bireyler oy kullanamaz. Doğru. Tutuklu olduğu için tutuklu kullanır, hükümlü kullanamaz. Üniversite öğrencisi olduğu için yok, kullanır. O zaman kısıtlılık bir sebepmiş.
Beşinci sorumuza bakalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre seçim kanunları ile ilgili bir değişiklik yapıldığında ne kadar süre içinde yapılacak seçimlerde bu değişiklik uygulanamaz? Seçim kanunları ile ilgili yapılan bir değişim bir yıl içinde uygulanması mümkün değildir. Bir yıl geçtikten sonra bunlar yürürlüğe girer ve uygulanabilir. Altıya baktık. Aşağıdaki anayasalardan hangisinde ilk kez insan haklarına dayalı devlet anlayışı uygulanmıştır? Yani insan haklarımıza ilk yer veren anayasa ki kendisi zaten ilklerin anayasası olarak da biliniyor. altmış bir Anayasası. Hatta seksen iki Anayasası ise insan haklarına saygılı devlet anlayışı vurgusu yapıp anayasanın ikinci maddesinde yer vermiş ve değiştirilemez bir ibare haline getirmiştir. Yedinci sorumuza bakalım. seksen iki Anayasası'nın değişmez ilkesi olan laiklik anlayışı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi laiklik ilkesine aykırıdır? Laik devlet anlayışında dini inanç hürriyetine serbest olması. Bakın dini inanç hürriyeti serbesttir. Yani isteyen istediğine inanabilir. Doğru. Din ve devlet işten ayrı tutulması ki sosyal devlet, şey laik devlet anlayışının en temel unsurlarından biridir. Din, devlet bu işleri ayrı tutacağız. Devletin resmi dinin bulunması. Hayır, devletin resmi dini İslam'dır ibaresi kaldırıldı hatta laikliğe geçiş sebebiyle. Yani onun için bir adım atıldı aslında. ki bin dokuz yüz yirmi sekizde kaldırıldı, otuz dörtte de tam anlamıyla laiklik benimsenmişti. Yanlışı bulduk aslında. Diğerlerine de bakalım hata olmasın. Devletin vatandaşlar üzerinde din ve mezhep ayrımı yapmaması, yani tüm herkese eşit davranması. Evet. Din hizmetleri bir kamu hizmeti olarak kabul edilmesi. Evet. Cevap C şıkkı. sekize baktım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi değiştirilemeyecek hükümler kapsamında yer almaz? E, değiştirilemeyecek hükümler deyince hemen anayasamızın üç maddesi gelsin. Çünkü ilk üç madde katiyen değişmez. Hissettirecek zaten size. Oturup bunu ezberlemeye çalışmayın. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir ibaresi anayasamızın ilk üç maddesinde belirtilen bir ibare değil. Tamam. Bu ibare bizim anayasamızın kapsamı içerisinde ilk üçte yer almıyor. Milli Marş İstiklal Marşı'dır. Evet, anayasamızın üçüncü maddesi. Başkent Ankara'dır. Üçüncü madde. Atatürk milliyetçiliğine bağlılık ikinci madde. Hukuk devleti ikinci madde. Bunlar değişebilecek unsurlar değil. Ama A şıkkı değiştirilebilecek bir madde noktasındadır.
dokuza baktım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın onuncu maddesinde belirtilen eşitlik ilkesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi devlet tarafından alınacak tedbirlerin kanun önünde eşitlik ilkesine aykırı sayılmayacağı beyan edilmemiştir? Yaşlılara ayrıcalık tanınabilir, özürlülere tanınabilir. Anayasada böyle geçtiği için diyorum. Malul ve gazilere tanınabilir. Harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimlerine tanınabilir. Üniversite öğrencileri, ya bize niye tanınsın değil mi? Üniversite öğrencileri için böyle bir ayrıcalık yoktur. onuncu sorumuza bakalım. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir ibaresi ilk kez aşağıdaki anayasalarımızın hangisinde yer verilmiştir? E, Cumhuriyetimiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan ediliyor. E, haliyle ilan edildikten sonraki anayasaya bu ekleniyor. Yani ilk olarak bin dokuz yüz yirmi dört anayasasına eklenmiş oluyor. Ki yirmi dört, altmış bir ve seksen iki anayasalarımızın da ortak değişmez maddesi olarak da ifade ederiz. on bire bakalım. bin dokuz yüz seksen iki anayasasına göre aşağıdakilerden hangisi seçim ilkelerinden biri değildir? Bugün seçim olduğunda genel oy uygulaması vardır. Yani herkesin oy kullanması. Eşit oy hepimizin oyunun tek olması. Gizli sayım. Aa, gizli sayım diye bir şey olamaz. Açık sayımdır. Seçimler serbesttir. Evet. Tek dereceli seçim uygulanır. Yani doğrudan yöneticiyi seçme dediğimiz durumlardır. Evet. Haliyle cevabımız belli etmiş oldu. C şıkkı. Geldim son soruma buradaki. Çok partili ve aynı zamanda tek dereceli seçim sistemi ilk kez ne zaman uygulanmaktadır? Demokrat, Demokrat Parti'nin hayatımıza girmesiyle hem çok partili hem de doğrudan yöneticiyi seçme dediğimiz yapı oluşmuştur. Ne zaman? bin dokuz yüz kırk altı yılında. Evet, yapabildiğinizi bence siz de görüyorsunuz. Unutmayın, sizi bir hukukçu olarak yetiştirmiyoruz. Sizi vatandaşlık kapsamı noktasında bilmeniz gerekenleri veriyoruz. Asla detaya girmeyin, boğulmayın. Sınavda sonra ah Yasin Hoca'yı keşke dinleseydim dersin bak, tamam mı? Hadi bakalım ne diyoruz? O sene bu sene. Kendinize çok çok iyi bakın.